Şila! Şila! Ay duymuyor beni. Şila! Efendim Pepee? Şila hadi gidiyoruz. Nereye Pepee? Nereye gidiyoruz? Ne bu acelen? Balık tutmaya gideceğiz. Hadi görmüyor musun? Oltamı aldım, kovamı aldım. Hadi çabuk hazırlan, seni bekliyorum. Ay Pepee nereden çıktı şimdi? Tamam geliyorum. Şey Köpüş de gelecek mi? Evet gelecek. Ben olmadan bir yere gitmem biliyorsun. Tamam ben de kedişi alayım geliyoruz. Bekliyorum hadi çabuk. Tamam hadi gidebiliriz Pepee. Hey o yaşasın, balık tutmaya gidiyoruz. Hadi gidelim. Pepee burada mı tutacağız balığı? Evet Şila, balığı burada tutacağız. Bak. Bir sürü balık var. Aa evet. Ama Pepee ben balık tutmasını bilmiyorum ki. Daha önce hiç balık tutmadım. Sen merak etme, ben sana öğretirim. Tamam. Bak şimdi Şila, sen beni iyi izle. Şimdi oltayı sallıyorum. Ah işte. Bak şimdi. Hangini yakalayayım? Eh, şu mor balığı yakalayayım. Gel bakalım. Eh, eh, eh. Ah işte yakaladım. Çekiyorum bunu. Aa. Bak yakaladım işte, gördün mü? Şimdi bunu sepete koyacağım. İşte bunu sepete bıraktım. Oltayı sallıyorum. Bakalım ne denk gelecek. Ah, evet. Neredesiniz balıklar? Gelin bakalım. Ah, ah bir tane yakaladım galiba. Ah, ah Şila bu gelmiyor. Sanırım çok büyük bir balık. Eh, çekemedim. Yardım etsene. Dur dur ben sana yardım edeyim. Beraber çekelim. Eh, tut ucundan. Ah. Aa, ne kadar büyük bir balık yakalamışız. Hadi bunu da sepete koyalım. Bırakıyorum bunu. Ah. Ah. Ay bu balık beni çok yordu Şila. Büyük bir balık yakaladık. Pepee bir tane de balık ben tutabilir miyim oltayla? Tabii ki tutabilirsin Şila. Umarım sen de büyük bir balık yakalarsın. Tamam, oltayı atıyorum şimdi. Ah, işte attım. Gelin bakalım balıklar, neredesiniz? Ah, ay bir tane yakalayacağım galiba. Ah, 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 yakalayamadım. <laughs> Ay Şila, sen anlaşılan oltayla balık tutamayacaksın. Al sen bu süzgeçle tut bence. Bence de bu daha kolay olacak benim için. Neyse, daldırıyorum suya.
Ah. Evet, şöyle çevireyim. Ah, ay Pepee geldi galiba. Çıkarıyorum, çıkarıyorum. Ah, ah. Hem de iki tane balık yakalamışım Pepee. Hadi bunları da sepete koyalım. Aa, yakaladım. İşte oldu. Pepee, hadi sayalım kaç tane balık yakalamışız. Olur, sayalım. Kovayı boşaltıyorum önce. Ah. Bir tane yeşil balık. Bir. Mavi balık. İki. Bak, bu benim yakaladığım büyük kırmızı balık. Üç. Bak Pepee, iki tane pembe balık yakalamışız. Dört. Beş. Bunu da ben yakalamıştım. Yine kocaman mor bir balık. Altı. Şila, altı tane balık yakalamışız. Ee, şimdi bu balıkları ne yapacağız? Ne mi yapacağız? Tabii ki onları Ayşe'ye götüreceğiz ve Ayşe bize onları pişirecek. Biz de afiyetle yiyeceğiz. Ya Ayşe ne anlar balık pişirmesinden Pepee? Ben sana pişiririm. Ya ben Ayşe'nin pişirdiğini yemek istiyorum. O çok lezzetli pişiriyor. Bir kere ben de lezzetli pişiriyorum. Ben Ayşe'ye pişirteceğim. İyi, iyi. Hı. O zaman bir daha benimle balık tutmaya gitme Pepee, tamam mı? Bir daha benden bir şey isteme. Ya üf sen de Şila, iyi ki bir şey istedim ha. Ne var, Ayşe daha lezzetli yapıyor. Ne var, ben de pişirebilirim. Tamam Şila. Üf, neyse geldik zaten. Ayşe! Ayşe! Biz geldik. Aa, hoş geldiniz çocuklar. Nasılsınız? Merhaba Ayşe. Bak biz balık tutmaya gittik. Şila ile beraber altı tane büyük balık yakaladık. Bize onları pişirir misin? Öyle mi? Demek balık tutmaya gittiniz. Bakayım, bunlar mı tuttunuz balıklar? Hmm. Gerçekten iri bir balık tutmuşsun Pepee. Tamam, ben size bunları pişireyim ama birazcık bekleyin, olur mu? Tabii ki bekleriz ama çok açız Ayşe. Biraz çabuk olur musun? Tabii ki Pepeciğim, merak etme. Bunlar taze balık olduğu için hemen pişer zaten. Evet, şimdi bunları pişireyim. Şuradan tavamı çıkartayım. Ne iyi etmişler çocuklar balık tutmaya gitmekle. Balık tutmaya gitmek çok güzel bir aktivite. Şöyle. Şunu pişirelim.
Evet, Şila için bu balığı, Pepee için de bu balığı pişirelim. Ocağın altını yakalım. Evet, balıklar kızarmaya başladı. Çevirelim. Hı. Oh, mis gibi de koktu, neredeyse pişti sayılır. Son bir defa şöyle karıştırayım. Tamamdır. Şimdi bunları tabağa alayım. Ocağı kapatalım. Balıkları çıkartalım. Çatallarını koyalım. Evet. Bu Pepee'nin. Bu da Şila'nın. Evet çocuklar, balıklarınız hazır. Pepeciğim bu senin. Şilacığım bu da senin. Afiyet olsun. Teşekkür ederiz Ayşe. Pepee ve Şila hafta sonlarını balık tutarak değerlendirmişler. Peki sizler hafta sonu neler yapıyorsunuz? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Hoşça kalın.